Merhaba arkadaşlar, bugün bu karşımdaki sekiz kişiyle büyük bir kovalamaca oynayacağız. Hazırsanız hadi kurallara bakalım. Merhaba, bugün kaçacak olan benim. Amacım bir yerden yere ulaşmak ve her, her beş dakikada bir arkadaşlara haber vereceğim. Sadece bir tabancam olacak ve işaretli noktaya ulaşırsam oyunu ben kazanacağım. Hadi bir de avcılara bakalım. Avcılarda ise Matlies, Rafet Olgun, Kasako, Doruk Berk, Baran, Sinan, Hasan Efe ve Yiğit var. Onların da amacı benim bu işaretli noktaya ulaşmadan öldürmek. Ama şöyle bir şey var, parayı sadece tek bir kişi kazanacak. O yüzden kendi aralarında da savaşıyorlar. Yandan da kuralları okuyabilirsiniz. Ve geldik büyük ödül ne? Büyük ödül on bin T L. Bakalım kim kazanacak?
Gidiyorum. otuz saniye bak, sonra da siz başlıyorsunuz.
Tamam.
Say, say sen otuza kadar.
Hadi, hadi görüşürüz. Ben her beş dakikada bir haber edeceğim size.
otuz saniye say de ona göre koşar.
gel, gel,
Oğlum saysanız işte lan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bu arada on bin T L'yi tek kişi alır.
Tamam.
Üş.
Teke beş beş bölüşürüz.
Seni var ya.
iki bin daha ben vereyim. Benimle.
Oğlum çok kaşarsın var ya.
Ee, Burak Bey, Burak Bey.
Yiğit abi bin bana.
Kim kaşar lan?
Yiğit abi bin Yiğit abi bin bana.
Ee, kaç dakika? Kaç dakikada bir e, şey yapacaksınız acaba?
beş dakikada bir.
A ana yola at beni be.
Bence beş dakika geçti gibi hocam.
beş dakika geçti mi?
Atayım seni.
Tamam tamam tamam.
Yok ya.
Nereden gidiyorsun Doruk? Ha buradan var mı? Ha tamam güzel.
Bu nerededir biliyor musun? Keke. Kim var yanında şu an?
Bu arada ben bu arada bir şey diyeceğim. Ben de bir yerden bir yere gitmeye çalışıyorum.
Abi, abi biz takım olarak.
Beni oraya gidene kadar yakalayamazsanız kaybediyorsunuz.
Tamam olur. Olur da yani.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Ya.
Sen rahat ol abi.
Ama reis senin şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz ki.
Doruk, Doruk
Tamam o zaman. İlk şeyi veriyorum, infoyu. Hazır mısınız?
İnfoyu ver, hazırız.
İlk infoyu veriyorum.
Ver.
Biz takım makım olmuyor.
Vereyim mi?
Ver.
Söylüyorum tamam. Bu liman var ya, yat limanı.
Evet.
Oradayım.
Evet.
Oradan
Yat limanı. Okey.
Yat limanı ben bir tık biliyorum da. Ya, ya şu Doruk'un yaptığını bir görseniz var ya bana
Ah.
Ne yaptı?
neyse.
Direkt yapmadım abi.
Abi dedi takım olak dedi. Gitti bir yerden uçtu, arabayı patlattı.
Reis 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 geldik geldik. Geldik oradayız. Dur lan, yanlış yerden girmişiz. Ah. Biz mi?
Yiğit abi, Yiğit abi gel gel. Gel takım olarak arkandayım.
Yok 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 boş ver, gel şu. Dur bir dakika.
Keke. Bir şey diyeceğim.
Giy giy abi, arkamdan giy.
Limanı ben hatırlıyorum ya. Gel gel
Ağzınıza.
Ben de
şuradan. Ha siktir ya daha oğlum arabayı süremiyoruz daha.
Ye- <laughs> Küçük bir info daha.
Hayır, beş dakikası var daha, öyle ne?
Tamam. Şu anda peki Bulunduğun yerden ayrıldın mı? Ah be. İlk de yat limanını seçmiş.
Yat limanı.
Arkadaşlar orada değil, ben baktım.
Abi fakir, fakir ne bilir yat limanını. Fakir adam.
Bir şey değil mi? Biriniz dibimden geçti.
Yemin et.
Bir şey, bir şey diyeceğim.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Öpüşecek mesafedeydik.
Ya yatın orada mısın? Yat. Ama şimdi bak bir dakika, öyle bir info verdin ki sen de.
Oğlum ben, ben oraları belki de geçtim gittim.
Reis o şu anda çok farklı yerlerde.
elli bir geçe.
Kaç geçiyor şu an?
elli geçiyor.
Tamam.
Ha, aldım sonunda ya.
Yeni infoyu değil mi?
Evet. Söylüyorum.
<gasps> Lan yat limanı bura değildi ki.
Söylüyorum.
Söyle.
Araba modifiye ettiğimiz yer var. Kıyafet giyinme
Peki
Hangisi abi?
yeri de yanında.
hangisi? Kıyafet giyinme.
Dibinde.
Şurası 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 okey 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 okey.
Ha.
Sen oraya nasıl gittin reis la?
Ben sana bir şey diyeyim mi? N P C kılığında yürüyerek gittim oraya.
Helal olsun. O zaman sen şuradasın.
Tamam mı? Çok yaklaşınca bir dakikada bir.
Tamam.
Ama şöyle söyleyeyim, beni nah bulursunuz. N P C kılığında gidiyorum <laughs> yarım saattir.
Bir şey diyeceğim. Sen diyelim indi
Aha bir tane de enayi geçti önümden.
şey bak bak. Metroya indin, metroya bindin gidiyorsun. Biz ne bok yiyeceğiz?
Çok mantıklıymış lan.
Ben olsam öyle yaparım mesela.
<laughs> Siktir.
Kesin gülüyor var ya, ya yapacak ya yaptı. Alalım infoyu.
Söylüyorum. Siktir. <laughs> Söyleyemiyorum.
Hadi.
Söyleyemiyorum.
Hadi.
Yanında biri var ya.
Haritada pembe finish bayraklı olan yerdeyim. En üstte.
A en üstte.
Oo abi biz, biz, biz onu bilemeyiz.
Tamam, yanında da amına kodum. Dur. Şöyle daha size daha güzel bir şekilde anlatacağım. Rafi silah yok, silah yok, silah yok. Sizde silah yok oğlum. <laughs>
Aa ben sen neredesin biliyorum ama koyayım.
Rafet abi yanında.
Şuradasın sen. Rafet abi de aynı önümden geçti benim.
Rafet de bana sıkıyor ha, silah yok dedik Allah'tan.
Silahı unuttum ya.
<laughs> Allah koyayım. Bir şey değil mi? Yarı canımı in- indirdin aşağı.
Tam nerede? Söyle.
Taptan yemek ya abi. Taptan yemek ye. Ceyle.
Reis. Burak abi.
Dur oğlum söyleyeceğim. E- etrafında spesifik Vinewood'un çok yakındayım.
Okey reis.
Vinewood var ya, tabela. Büyük, kocaman.
Tamam reis. Peki şehirde misin? Şeyde misin ya?
Ben şu an oradayım.
Şehirden daha şey çıkmadım.
Dağ tarafında mısın? Çıkmadın.
Aha, trollüyorum birazcık. <laughs>
Okey.
Amına koyayım arabaları karıştırdım ya.
Abi bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Eğlenceliymiş ama bu ha.
He, sen, senin için eğlenceli
Lan az önce önümdeydin, nereye gittin?
Bir şey değil mi?
tabii, biz burada stres alıyoruz.
Gerçekten çok eğlenceliymiş.
Lan tam buldum, arabaları karıştırdım ya.
Bak bir şey diyeyim mi? İşbirliği yapalım, işbirliği.
Ya está, jefe. Ya, pues acuéstate, que mañana a las ocho te llamo para que vaya a recoger la paellera. Y me acuesto en su, pa, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las dos de la tarde ya están aquí. Mira, en bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. ¡Jesús! ¡Jesús! Había subido la marea y encontré una paella.
Yok abi.
on bini paylaşırız lan, bir şey olmaz. Bir, bin yüz, bin yüz.
Rafet abi.
Hı.
Polis sesi senden mi geliyor?
Yo.
Vinewood.
O şu an benden geliyor biliyor musun?
Yok, Burak abiden geliyor. Burak abi senden mi geliyor?
O şu an benden geliyor.
Ne?
Yok la, Burak abiden geliyor gibi.
Ne lan?
Bir ses benden geliyor.
Senden mi geliyor abi polis sesi?
Yo, bende polis yok.
Okey abi sağ ol.
O şu an benden geliyor abi.
Tamamdır Doruk'um. Bir şey, bir info almak istedim Doruk.
Onda onda. Onda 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 geliyor.
Neredeydi la bu Vinewood? Anasını satayım.
Oğlum bak geçtim ama oradan. Bak bunları hesaba katmıyoruz.
Abi geriden geliyor bize. Aha aha aha.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Gördüm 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 gördüm.
Ben gördüm oğlum.
Gördüm. E ben şimdi seni nasıl vurayım bununla?
Oğlum işte o yüzden o yüzden senin arabayla gelmen lazım.
Ya bırak abi, sıkma ya.
Motorla değil, enayi.
Abi saçma, sen beni her türlü vurursun ki ama.
Nerede?
Yo, bana ne, söylemem.
Nerede? Söyle abi.
Bana ne bana ne bana ne bana
O zaman on bini paylaşmayacağız.
beş beş.
Bana ne bana ne bana ne. Abi şimdi bak saçma ama senin bu yaptığın.
<laughs> Oğlum ben sana diyorum bu yüzden işte git diyorum, silah silah yok zaten, araba al araba.
Sen, sen beni her türlü öldüreceksin ama.
Arabayla bana şimdi götten vursan ben bir saat git, gidemezdim. Yavşak beni kovalama.
E sen beni her türlü silahla vuracaksın ki arabadayken gene.
Oğlum tabancamın da mermisi var lan. Tek şarjör.
Yeni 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 info, yeni info.
He, ver ver.
Oldu mu lan o kadar?
Oldu oldu.
He, ağaç var ağaç, ben söyleyeyim size.
Dur. Dur size size çok net bir info vereceğim.
Siz dışarıdasınız o zaman.
O yüzden oraya doğru gidiyorum.
Lan götüm yemiyor, yaklaşma. Kaç.
Yiğit buraya gel.
Aa siktir.
Yiğit.
Yiğit abinin yaptı bu arada aşırı.
Seni seni öldürmem şart Yiğit.
Kaç amına koyayım. Kaç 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 kaç. Geliyorum, asiktir fake attı geri döndü kesin. Amına koyayım. Nerede o?
Hiçbir şey yok yanlarında.
Aha biri daha geldi. Kim bu?
Ben miyim lan?
Sokrates.
Nasıl la?
Amına koduklarım ya.
Motorunu Şimdi adam bir tane motoru sıkladı.
Lan beni bırak.
Ya arkadaş sıkamıyoruz da şu an var ya.
Tek bildiğim dağa çıkmadan.
İçim içimi kemiriyor. Motor da iyi kaçıyor be. Anam anam anam. Sokrates baba yedi. Benim acilen Burak abi kaybetmeden araba bulmam lazım.
Keke neredesin ki?
Tamam söylüyorum, biz bu bir seri çektik ya, mafya serisi.
Yo nerede?
Mafya
Abi nereden bileyim?
He.
ailesi mi ne, hatırlıyor musun? Onun onun evinin oralardayım.
Hadi lan şuradasın.
O zaman
Mafya ailesi birlikte çektik oğlum Michael.
şu şu Franklin'in evindeydi değil mi?
Franklin'in evinin orası aynen aynen. Niye bunu söyledin?
Oralara yakınım.
Evet. O zaman bu da
Yakınsın.
Araba aldım da Burak abiyi de kaybettim ya.
Ben seni çok yanlış yerde aradım ama reis ya.
Oo.
Yiğit kurtuldu mu lan?
Yo yo arkandayım.
daha da kolay bulmak.
Oh.
Oğlum çıkamadım amına.
Reis bir şey diyeceğim.
Rafet! Rafet! <laughs> Amına koyayım Rafet. Kaza yaptı, kaza yaptı.
E hadi abi info.
Oğlum dur da elli altıda verdim zaten. Bir dakikanız daha var. Kaçamadım çünkü.
Ay çok kritik ya.
Abi çok açık ama. Yani ucu çok açık veriyorsun infoları.
Ya amına koyayım peşimde polis var, lastiğim patlattı. Anasını sikeyim. Tövbe tövbe ya, burayı benim kesmem.
Ayıp ayıp.
Burak abi yeni info.
Yeni infomu söylüyorum. Kilisenin oralardayım.
Abi
Tamam, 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 tamam.
Sen oraya nasıl gittin ya?
hangi kilise ya?
Bizim kilise Yiğit.
Sizin kilise.
Hı.
Nerede ki o ya? Hep çektiğinizde.
Orasını da sen bileceksin baba.
Şehrin
Ben, ben
Rafet güle güle.
içindeydi abi.
elli beş bölüm oldu, dur geliyorum.
Ha sıçtın.
Bununla kilise. Lan Lester aç. Remove wanted level lan hemen hemen. Hadi al.
Rafet. Rafet ağzına sıçayım sal beni artık ya çocuk.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Nereden buluyorsun beni ya?
Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Sinan ne yapıyor?
Polise meşale atıyorum.
Ya,
Rafet ağzıma sıçtın Rafet.
ya dur dur Allah Allah. Ya polis tamam.
Rafet sal beni ya. Allah'ım ya Rabbim kaç yaşında adam ya. Ah siktir.
Çabuk la in la in la in. <laughs> Koş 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 koş.
Rafet bende tabanca var ama.
Amına koyayım. Tabancayla alnıma bir koydu öldüm amına koyayım. Mermiyle öldürmedim biliyorsun değil mi beni?
Ee, tokatladı.
Alnıma koydu tabancanın dipçiyle. Ben seni bulmadım mı burada bir yerde?
Kesin yolda.
Ya Rafet siktir git artık ya.
Amına koyayım. Polis peşimde demeyeydim bulamayacaktım.
Abi bela ya. Aha polis şimdi senin peşine düşmedi mi?
Polis benim de peşimde şu an. Peşimdeler peşimde. Geliyorum amına koyayım.
Ee, e, Hassiktir'e git.
Ya ben de oyunun sesini kısıkmış ya.
Lan elimden bir kaçtı şerefsiz dipçiyle bir koydu alnıma öldüm o.
<chuckles>
Baba baba nasıl kaçıyor bak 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 bak. Polis öndeki araç öndeki. Altındaki araba gitmiyor ki ama.
Rafet sağ oğlum var ya beni bu zamana kadar en çok yakalayan Rafet oldu ya.
Kanki polis demeyeydim ben yakınında doğduğumu biliyorum. Beni öldürdükten sonra da.
İşte o yüzden şans, şanslısın.
Polis sadece polis sesini takip ettim. Allah. Yine kaçtı ya.
Aha kaza yaptı. Aha.
La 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 bahçeye düşme bahçeye düşme bahçeye.
Aha, aha.
Hay aman koyayım. Benden gitti ayılar. Aha döndü.
Ben de, ben de şu an çok yakın bana ses geliyor polis.
<clears throat> La bir dur la N P C bir dur ya.
Sinan var mı info?
Polisleri takip etmem lazım.
Ha?
Kasaku ses verin lan.
Polisler burada durduğunu
Ben
Oğlum ben
anda.
ha- şey bilmiyorum ki oğlum, haritayı bilmiyorum ki. Ben boş boş dolanıyorum.
haritayı ben de bilmiyorum. Ben denk
Oğlum
Ya ben
gelirsem.
polis.
de e, çok bilmiyorum da.
La polisler beni de kovalıyor. Burak sende polis var mı?
Ben kurtuldum.
Oğlum beni kovalıyorlar dur. Lan hemen görünmemem lazım.
Ya gece gece çocuk eğlendiriyoruz ya tövbe.
Aha galiba buldum.
<laughs>
Artık beyler Rafet'in peşine polisi de taktım. Doruk!
Ha siktir, benim de peşimde bu <unintelligible>
Ağzına tüküreyim Doruk.
Hadi hadi son son bir dakika infomuz iste infoya.
Doruk neredesin kekem?
Beyler.
Söylemem abi.
E, sahil yolu var.
Son.
Sahil yolunun solunda dövmeci var. Tişörtçü, silahçı falan var böyle beraber.
Aa, şuradalar.
Aa ben biliyorum onu.
Or oralardayım. Yani bundan daha da net bilgi veremem.
Sahil yolunu.
Veremem.
İlerleyen zamanlarda da infolar yakınlaşacak, öyle söyleyeyim. Sıklaşacak yani.
Polis var mı peşinde hocam?
Yok.
O zaman ha, o polis benim peşimde.
Polis benim peşimde kanka.
Polisi gittim şeye kilitledim. Rafet'e kilitledim.
Şu ileride miydi la?
Kucağıma attı gitti. <laughs>
Maske falan alıyorduk.
Aha Doruk'a da polis gitti.
Reis ora bura.
Abi benim, benim araba hızlı abi.
Bir dakika ben yanlış mı geldim?
Sen mi iyisin ben mi iyiyim şu an?
Bir dakika. Aha polis duyuyorum ama bu başkasında herhalde. Maske, tişört yok ya, gerideydi.
İbne buralarda bir yerde de. Aman la polis bir vurma.
Tam var ya şu an o dediği yerin önündeyim ve bakıyorum etrafa.
İşte oradan kaçtı işte, çakallığı orada yapıyor.
O zaman hadi son- size çok güzel bir info daha vereyim. Askeriyenin altındaki tünele şu an giriyorum.
Anasının ki.
Ebe
Sen git bir ya öyle abi, o ne?
Doruk inan inanmıyorlar.
Şu an yanımda da.
geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum biliyorum orayı.
Sıkıştım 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 sıkıştım.
Ama Doruk info ver bize işte bak, yardımlaşalım.
Doruk sen kazanırsan sana yüz lira para vereceğim.
Yo abi sen. Yiğit abi sen. Yiğit abi sen bana vermedin.
Ben ben tam verecektim.
Yiğit abi sen bana.
O şey oldu işte, arabayı
Aynen abi aynen.
Doruk
kaybettim orada.
Amına koydum amına.
oğlum ben, ben sana verdim la. Oo ne yaptın kardeşim benim?
Abi abi. Mami
Eee.
La polis bir bırak beni bir
abi orada.
Lan lan.
bırak amına.
Bak bak bak.
Yiğit Allah'a emanet gülüm.
Aa buraya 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 buraya.
Geliyor.
Bu da bu da Rafet abi gel.
Geliyorum lan.
Rafet abi gel.
Aa gördüm.
Rafet abi gel.
Gördüm.
İleride.
Lan Mami'nin araba daha iyi la.
La polis bir bırak sikeceğim beni.
Vay am.
<laughs> Rafet uçuyor.
Yiğit.
Amına koyduğumun polisi ya.
Yiğit sapladım Yiğit.
<laughs> Evet.
Aha. Arkadaşlar merhaba, bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.
Doruk sen beni nah yakalarsın.
Hemen hemen bastı aşağı.
Nereye gitti la bu?
Hemen bak.
Aha gördüm amına koyayım.
Var mısın abi iddiasına?
En az yirmi k like.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Video sevmeyen de tekte öldürürüm ben.
Bir şey diyeceğim.
yirmi, yirmi K like'da e, ödülü yirmi bine çıkarıyoruz.
Rafet Rafet var ya çıldırmış durumda.
Aynen.
Rafet çıldırmış durumda.
Amına koyduğumun.
Bu arada bir şey
Keke
Araba çıkmıyor ki.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
yemin ederim.
Bir sonraki bölümde takipçilerden toplayalım.
Araba çıkmıyor mu? Siz dağda mısınız? Dağdayız dağda.
Yok la polis sıkıştırdı o yüzden çıkmıyor.
He.
Oho biz,
<laughs>
He, sensin.
abi sen neyle gittin askeriyenin tünele o infoyu verdikten sonra ya?
Bak sana bir şey diyeyim mi? Yarım saattir dip gazdayım şu an reis.
He ben de ben de.
Doç doç. As askerin oraya oraya doğru gittim.
Dur.
Doruk'u görünce R çektim. Oğlum siktir git aşağı artık ya.
Hadi abi hadi.
Yiğit çok iyi araba kullanıyorum oğlum.
Geliyorum.
Düz dağa doğru çıkıyorum ben.
Reis yok, daha daha değil sanırım.
La polis bisiklet.
Ya Doruk indirip seni öl- öldüreceğim ha.
Doruk geldim. Geldim. Aman abi.
Doruk neredesin lan?
Aa, polisi gördüm.
Tüneldeyiz.
<laughs> Biz yeni tünele giriyoruz ama.
Tünelde değiliz abi. Ya silahla sıkmak ne?
Adamlar gitti ama.
Silahla sıkmak ne? Ayıp.
Oğlum benim oğlum benim silahım var, sizin yok.
O, o sıkabiliyor.
Sen dur, sen dur şimdi, sen dur, sen dur.
<laughs> Doruk sizde silah yok. <laughs>
Riske aldım ben bu işi.
Bir şey diyeceğim bak, kimse haritasını gerçekten açmadı değil mi? Bak adam gibi.
Ben kaydı alıyorum.
Tam ben açmadım.
Full kaydı alıyorum en başta.
Ben de.
Ha, Allah kaydı alıyor ondan önce de.
Aa, benim kayıt gitmiş.
Hadi bakayım.
Benim,
<laughs>
Nereye gitti lan?
benim kayıt gitmiş.
Amına koyayım tam buluyorum kaçıyor ya.
Hadi abi info ver ya.
Üzüm tarlasındayım.
La polis bir dur.
Ney?
Ya abi ya.
Üzüm tarlası.
Ne dedin?
Aha ses geldi, ses geldi, ses geldi polis.
Ger gerçi bir tık biliyoruz da orayı yani o kadar da bulamayız ki.
Gel lan buluruz buluruz. beş M roll hadi gel.
Şu gittiydik
Mami Hıdır'ın oradayım
Burak
şeye Rafet abinin
Mami.
abi.
bölümde.
Abi
Hıdır'ın mı?
Evet
Yemin et.
arkana bak.
Hıdır'ın oradayım.
Geliyorum reisim.
Aha aha.
Rafet! Oha!
Polisten polisten
Hıdır'ın evi ben
Hayvan!
Hıdır
geçtim ya.
kaçarken amına koydum.
diyor, Hıdır diyorlar, Hıdır diyorlar.
Öl lan. Öl amına.
Hayır.
Öl artık.
Beni kimse öldüremez.
Arabamız da aynı herhalde ama.
Ee, oha, arkanda kıyamet geliyor.
Sinan, Sinan neredesin?
Doruk yapış.
Ben dağa doğru çıktım da.
Hıdır'ın oradalar la, Hıdır'ın, Hıdır'ın.
Ben de daha çıkacağım ya. Hıdır'ın yeri ben geçtim herhalde.
Az önce
Hıdır'ın yeri
Amına koyayım.
polis gördüm,
sanırım ben de
Bunun
onları takip ediyorum.
geçtim.
araba nasıl geçiyordu, bizim araba geçmiyor. Ben aynı araba var.
Ya.
Ne bileyim abi, bunda bir şeyler var. Tam tam alttan gitti, alttan gitti, alttan gitti, alttan
Açmış God modu.
Nereden?
gitti.
Görmedim.
Alttan gitti, alttan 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 gitti. Şu köprünün altına.
Benden kaçtı gitme.
E
Tamam mı?
Bu da mı bakayım bir?
Oraya inanılmaz yakınım şu an. Hatta yani
Bu da bu da bu da bu da bu da bu
İnanılmaz ya.
görüyorum.
Doruk nereye gittin, kayboldun?
da bu da bu da. Üstüne uçuyorum, üstüne uçuyorum.
Ben bir şey diyeceğim, ben ben kayboldum dağın başında şu
Geri
Doruk seni göremiyorum.
anda.
zekalı.
Ben ne nerede?
Aa gördüm amına koyayım.
Yol nerede ya?
<laughs> Rafet duydum. Amına koy.
Amına koymaya geliyorum ha.
Oğlum araba değiştirmem. Doruk sen ne yapıyorsun abim ya?
On bini alacağım.
La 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 ırmağa gidiyorum.
Gördün mü?
Gördüm gördüm de dönemiyorum.
Karşıdan kim geliyor? Karşıdan kim geliyor?
Lan. İnanamıyorum ya. Dağ başında kayboldum.
Girdi galiba
Doruk sen haritadan mı bakıyorsun?
Ha?
Sen haritadan mı bakıyorsun ha?
Abi ben seni görüyorum ya. Rafet abi de var. O da seni gördü.
Rafet'e baksana, arabanın haline bak.
Ara, oğlum senin arabaya nasıl bir şey olmuyor? Aynı arabadayız la.
Rafet abi sakın öldürme Rafet abi.
Kanki şu an takipteyim.
Abi şu an bende harita kapalı bu arada.
O- O, o on bin lira bana lazım. <laughs> Arkadaşlar hastane masrafları için.
Arkadaşlar vallahi çok sıkıntı.
Amel- Bir ameliyatım vardı hani.
Arkadaş.
Yok, burun estetiği ameliyatım vardı.
Bir onu da ben vereyim beni. Ananı avradını.
Koş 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 Mami la oğlum beni.
Pardon, pardon çok özür dilerim.
Sinan neredesin Sinan? Yardımlaşmıyor.
Burak Escobar, Burak Escobar.
Oğlum haritayı biliyorum ben.
Aha, aha, gördüm.
Escobar,
Sinan askeriye gel söyleyeyim ben. Askeriye Sinan.
Dur geliyorum.
Askeriye gel.
Burak Escobar.
Tabancam var, gel gel de gör.
Bak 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 arkandayım bak.
Tabancam var, gel gel.
Bak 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 amına koyayım.
Nereye? Düz mü gitti askeriye? Şu mu lan?
Devam devam devam.
O da bu büyük ihtimal sağ sol yaptı. Düz gitme imkanı yok.
Askeriyenin altındaki tünel var ya, oradayız galiba.
Orada orada aynen.
Tamam abi ben de şu an tam arkasındayım.
Gel gel tam arkasındayım gelin.
Tam arkasındayım.
Ben tam arkasındayım oğlum, şu an görüyorum.
Köş, köş, vurak sıkıştırak, vurak sıkıştırak.
Şu anda sıkıştırmaya çalışıyorum da.
Aha.
Gelin gelin çabuk.
Aynen, aynen, geldim geldim.
Sana bir hemen pit. Sana bir pit. Onu onu satayım.
Doç Master.
Lan Rafet abi.
Rafet geliyor.
Daha daha. Ha.
Aynen aynen aynen. İyisin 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 iyisin. Bak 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 geliyor baba geliyor baba geliyor. Hop.
Ah, that's hot. That's hot.
Anam ne yapıyorsun?
Baba geldi, babay geldi amına koyayım.
Baba yok oldu. Lan lan.
Baba uçtu.
Baba uçtu.
Baba anamızı sikti diyordu ya. Var ya bir kola döküyor.
Baba yorgun. Baba üzgün. Baba yine yalnız.
Abi neredesiniz? Aha.
Baba anamızı. <laughs> Dur dur.
Geldim geldim. <laughs> Harbi babanım.
Ulan hangisi ya? İkisi de aynı araba.
Aha.
Daha çıkıyor, daha çıkıyor.
Oğlum
Ha benim arabanın hali kalmadı.
Aha, gördüm.
Şu mu la? Abi.
Evet, La, gidiyor gidiyor gidiyor.
La abi abi.
Ödeştik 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 ödeştik.
Daha yeni vurduydun ya.
Ha Doruk da geldi.
Ben vurmadım oğlum.
Ha
Ya vurdun ağzıma Şu kim lan polis?
Aga bölüşürüz, bölüşürüz.
Ya salak polis. Aptal polis.
Kimin lastikleri patladı lan?
O- O benim patlattı.
Ananı
Polisim ben var ya, geçmişini gelmişini bu oyunda. Kahpe çocuklar
Adam kaçıyor adam kaçıyor.
Ya Rafet bırak beni artık be adam. Ağzıma sıçtın ya.
Hadi gelin la ölüyor. Hadi.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Selamun aleyküm Burak Escobar. Escobar Burak selamun aleyküm ya. Ne yapıyorsun iyisin inşallah.
Bir şey diyeceğim yalnız.
Ha.
Şu an iki kişi öldürürse kimse parayı almaz ha. Tek kişi öldürecek.
Yo beş beş. O her şeye
Ya Burak abi
Evet.
mızıkçılık oğlum.
sen de kural sıçıyorsun. Sen, sen de kafana göre kural sıçıyorsun. Olmaz ki böyle. Aa kasa. Nerede nerede? İleride mi?
İleride.
Ya polis tel attı ya. Böyle bir saçmalık.
Reis polisler bende,
Aa
Ne yapıyor?
polisler bende, polisler bende.
bir de sıkıyor bak. Silah sıkıyor bak yavşak ya.
Oh!
Aa geliyor.
N P C bana bir koydu havalandım amına koyayım.
Burak abi nerede la? Bu kim?
<laughs> Bırak gel gel la gel la gel la.
Böyle bir şey mi var ya?
Bak arabası var ya, sıçtı sıçtı. Önüne de bakamıyor. Bak bak bak. Neredesiniz?
Dur Kasaku ne yapıyorsun?
Bu benim tek başıma.
O para benim olacak.
Allah, o dur oğlum, peşinde polis var zaten.
Reis, reis tek başıma var ya beni öldürür. Neredesiniz?
Geldim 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 abi rahat ol.
Beyler bir info daha, yalnız infolar sıklaşıyor hissettiyseniz.
Rafet abi de geliyor.
Ben parayı istemiyorum, lütfen şunu öldürün.
Ekmek ekmek fabrikasının dibindeyim.
Hala ekmek fabrikası diyor, arkandayım arkanda. Arkadaşlar gelin.
Amına koyayım polisin ya. Tövbe tövbe ya.
Geldim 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 geldim.
Ya ş- bak şunu bir artık bırak. Durduruyorsun, tamam mı?
Beyler ben konuma doğru geldim. <laughs>
Beyler geldik geldik. Yukarı şeydeyiz, mekanikteyiz.
Bir şey değil mi? Konuma geldim.
Ne konumu? Nasıl ya? Ya ne konumu abi, bir git ya.
Ya ka
Bir git abi burası
kafasından şimdi
Ya öyle bir şey yok.
Suriye.
bir konum konum belirledi.
Öyle bir şey yok. Kafasından konum belirledi şu an.
Hay oyunun daha başında işaretledim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ama ne alakası yok.
Tamam tamam
Aha
Sen oraya yirmi
tamam.
aha aha.
kere giderdin istersen.
Tamam.
Gelin ya.
Daha da giremedi. Daha da giremedi. Daha da giremedi.
Aha aha.
At at.
Hala gelemedi. Hayır. Hayır. İçeri girmesi lazım.
Tarlaya sokun, tarlaya sok,
İçeri girmesi lazım.
Evet
tarlaya sok.
İçeri girmesi lazım.
evet evet. Evet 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 evet. İçeri girmesi lazım.
İçeriye girmesi lazım.
Yok ya.
Sok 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 aha.
Ya.
Ay, senin ağzını sıçarım.
Köprünün oradan düz yukarı çıktınız.
Ya sen hala <laughs>
Aynen öyle.
Yukarı mekanik.
neredesin amına?
Abi sokmayın şunu, sokmayın şunu,
Polislere gel.
Tamam.
sok şunu. Sokmayın.
Amına koy.
<laughs> Benim.
Amına koyayım. Sanki ben kaçıyorum da beni kovalıyorlar.
Aha sıkıştı, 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 sıkıştı.
Polislerin derdine ya.
Dur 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 dur. Vurmayın, vurmayın. Abi bak.
Reis nasıl vurmayın? Girecek adam.
Adam adam yan döndüydü, yan döndüydü araba. Adam düzelttiniz resmen.
Tamam ben döndürdüm yani.
Sıkıştır la. İnin aşağı dövün amına.
Abi siz rahat olun, şimdi sıra bende. Ben traktör aldım.
Abi o giremez. Kapıyı kapatın yeter.
Kapıya bir araba çeksin ya.
Sıçtıra sıçtıra gelmek zorunda oraya sonuçta.
Ha, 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 hani burayı burayı şey yapmış ya, mecbur oraya girecek. Hadi bakayım.
Evet, sike sike oraya gireceğim.
Gir, girmesin de göreyim hadi. Doruk sen git otur şeyin önüne çık.
Abi bir saniye şuna bir tane vurayım ben.
Ananı satayım.
Amına koy.
Oo.
Sen
Çok iyi,
Oh.
adamsın lan Doruk.
çok iyi. Çok iyi, çok sıkıştı. Aha sıkıştı.
Sıkıştır.
Tamam bitti bitti. Doruk kımıldama, Doruk kımıldama, Doruk
Tamam. Tamam, tamam sıkıştım
Doruk sakın
kımıldama.
sıkıştım.
kımıldama Doruk.
Kımıldamayın, kımıldamayın, kımıldamayın.
Tamam tamam ben de ben de ben.
Hayır.
İnin şunu.
İn nerede o? Nerede o? Nerede o? Bak la hala kaç.
Tamam ben aldım.
Lan Pardon pardon yanlış.
Tamam ben aldım.
Oğlum
Aha.
Adamsın.
Kim ezdi lan?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Doruk ezdi de bu silah niye sanmıyor?
Oğlum silah yok lan sizde.
Nasıl ölmedi o ya?
Amına koyayım beni vurdu polis ya.
O siktir.
Öldürdüm lan. Öldürdüm lan. Öldürdüm lan. Öldürdüm lan.
Aga be.
Zort mu o zaman?
Amına koyayım ya.
Patladı biraz.
Aynen öyle. Hayırlı olsun Mami.
Eyvallah hocam. İban atıyorum hemen.
Biz de görürsün ya, biz de
Mami, İban yolla Mami. <laughs> Mami İban yolla.
İban'ı yolluyorum. Hemen bir saniye. Dur.
T R yedi yüz altı.
Aynen.
Çok iyiydi ya. Vallahi çok.